Evet arkadaşlar merhaba. 27 Aralık 2022 Salı günü Diyarbakır'dayız. Akşam yarışlarında güzide vilayetimiz Diyarbakır'da bugün tam tamına 8 koşulu bir program var. Hemen değerlendirmelerimize geçelim Diyarbakır'la ilgili. Birinci koşu 17.45'te birinci dörtlü Ganyan'ın ilk ayağı. Burada maiden koşu 2 yaşlı İngilizler 1200 metreye çıkacaklar. Özellikle bir numaralı Big Country Necmi Altın'a ve 7 numaralı Galia İsa Katar'la bizim ilk safkanlarımız arkadaşlar bunlar. 5 numaralı Revelation Sun Mehmet Ali Aktürk ve 6 numaralı Nazlı Cangir'in Menderes Avşar'la da bir yere varabilmeye çalışacaklar. Bana göre Revolution Sun'sız burayı geçmemek lazım. Daha sonra belki hani çok böyle burayı önemsiyorsanız birinci dörtlü Ganyan'ı, burada My Voice'un da bir atraksiyonu olabilir tabi. Ama ekürler burada çok ön planda arkadaşlar.
Parmağımın üzerine düştüm.
İkinci koşuyla beraber yedili plase başlıyor. Şartlı 3, dişiler, 4 ve yukarı yaşlı Araplar 1200 metreye çıkacaklar. Arkadaşlar hep bizim tuttuğumuz bir at var ya, maalesef bir türlü gelemedi şu kırmızı bahçe.
Anne bunu yatmıştın ya, nerede?
Devamlı hani sortiler atıyor Ahmet Hasan Bayar'la Yunus Çelikbaş'la.
Hayır, ben benim
En son Yunus Çelikbaş'la şartlı 3'te iyiydi bayağı. Çok iyiydi. Yani 20 boy Termeli Kız'dan yemesine rağmen <laughs> 4,5 boy Canım Ece'ye attı. Şimdi Termeli Kız'ı kaldırdık aradan. Burada kırmızı bahçe yalnız kaldı diyebiliriz. Orada buradaki hemen hemen hepsini geçmiş. Bizim bankomuz yani yedili plase için çok net bir banko. Kırmızı bahçe. Nadide Gül arkasından rakibi olacaktır tabi. Evet, üçüncü koşuyla beraber altılı ganyan başlıyor bugün Diyarbakır'da. Güzel bir ikramiye olabilir bugün. Handikap 16 bir mücadele. 3 yukarı İngilizler 1800 metreye çıkacaklar.
benim hediyelerimi yapacağız.
Burada <clears throat> satılık bir Spurious var bu arada, 4 numaralı.
Yılbaşında gel.
Evet, burada bizim alternatif bankomuz var.
Tamam, bu
8 numaralı Ertuğ İlhan, Ferit Yardımcı'yla bu bulduğu güzel grubu değerlendirmeye çalışacaktır.
Kullanmıyoruz zaten bunu.
Zaten bu atı yani Ferit Yardımcı'dan başka pek binen yok. Daha evvellerden bir bindi birçok kişi ama son 1, 2, 3, 6 koşuyu Ferit Yardımcı değerlendirdi.
Bununla güzel.
Sağlam da ekmek yedi ve yedirdi. Tebrik ederiz yani gayet iyi bir performans göstermiş bu Safkan'la. Bu Safkan yine güzel bir grup buldu burada Ertuğ İlhan.
Anne,
Kazanma ihtimali çok yüksek ve alternatif bankomuz bizim.
yılbaşı günü ben uyurken
Burada eğer bunu düşürürsek ne olur? 7 numaralı Çapraz Mehmet Ali Aktürk'le burada devreye girebilir.
yani yılbaşından önce benim uyurken şey yaptım.
9 numaralı Novzara Menderes Avşar'la.
Hediyeleri buraya koy.
Ekürlerden bir numaralı Doktor Rock ve Emin Amca. Bu ikisini de biz seviyoruz. İkisi de gayet güzel bir safkan bunların. Fast and Famous ve Nearly Green yavrusu.
Özellikle en son Necmi Altın'la zoraki de olsa kazanıyor. Zor, zor kazanan bir safkan şu anda o görüntüde aslında kolay kazanıyordu. Fakat Elazığ'dan başka yerlerde kolay kolay bir türlü kazanamıyor. Şimdi Şanlıurfa, Adana'da da kazanmış. Yani güzel, yani zamanı gelmiş yine. Bakarsınız kazanır. 4 numaralı Spurius Satılık Cuma Ali Mayda ile 4 numaralı Spurius'un arkasından da son olarak 3 numaralı Has Oğlum Hüseyin Altınkılıç'la devreye girebilirler. 8 alternatif banko 7, 9, 1 ve 2, 4, 3 arkadaşlar. Dördüncü koşu handikap 15. 4 yaşlı Araplar 1200 metreye çıkacaklar. Evet, burada da yine tabii başrollerde Ferit Yardımcı var ama arkadaşlar burada enteresan böyle farklı bir at da gelebilir. Çok dikkat etmek lazım. Önceliğimiz bizim 3 numaralı İsmail Han Bey ve 5 numaralı Baba Yaga. Bu iki tane safkanın arkasından 2 numaralı Şevaloğlu Hasan Altundağ ve 4 numaralı Mülayim İsa Akyavuz arkadaşlar. Şimdi burada Kaysberg temsilcisi Mülayim var ve Turbo temsilcisi İsmail Han Bey var. Bu ikisinin kapışmasını izleyeceğiz gibi geliyor burada. Ama bizim tuttuğumuz ve sevdiğimiz o iki tane at da o 3 numaralı İsmail Han Bey ve 5 numaralı Baba Yaga ve 2 numaralı Şevaloğlu da burada devreye girebilir. Yani bu 4 attan vazgeçemiyoruz. Yani 3, 5, 2 ve 4 diyoruz. Burada Mülayim arkadaşlar Kaysberg temsilcisi. İsa Akyavuz'un çok güzel bir performansı var fakat bir türlü birinciliğe varamıyor. 27 Mart'tan beri birincilik yüzü görmüyor. Hep ikincilik, üçüncü, ikinci, üçüncü. Şimdi İsa Akyavuz tekrar bugün güzel bir grup bulduğuna inanıyoruz. Burada güzel bir performans gösterecektir. Kesinlikle yazılması lazım. 3, 5, 2 ve 4 diyoruz buraya. Beşinci koşu handikap 16, 4 ve yukarı yaşlı Araplar 1900 metreye çıkacaklar. Evet arkadaşlar burada da 4 numaralı Ulu Pamir Mehmet Ali Aktürk'le bizim ilk atımız. Bu safkan genellikle Şanlıurfa, Elazığ'da koştu. Bugün uzun bir aradan sonra 2020 yılından beri Diyarbakır'da koşmuyordu. Şimdi tekrar Diyarbakır'a getirmişler bu safkanı. Bakalım Diyarbakır'da nasıl bir performans gösterecek. Şanlıurfa'da Mehmet Ali Aktürk'le son handikap 15 koşusunda bir beşincilik yaptı. Ki böyle biliyorsunuz orada 2,5-3 boy, 6 boy, 8,5 boyla 5. oldu. Son atmacı Tanır Bey, Dikme Ağzı son mahsulün arkasında.
Bu safkan bugün iyi koşacağına inanıyoruz biz. Yapmış olduğu galopları da Şanlıurfa'da yine Mehmet Ali Aktürk ve bir evvelinde Kenter var. Bu safkanın arkasında 3 numaralı Yağız Alp, İsa Akyavuz'la, 6 numaralı Gambiya Necmi Altın'la ve 8 numaralı Batuş Mehmet Şakir'le de devreye girebilirler. Biz burada 5 numaralı Vitali devre dışı bıraktık ama pencere gibi oluyor. Ama dileyenler yazabilir. Biz yazmıyoruz. 4, 3, 6 ve 8 diyoruz. 6. koşudayız. Maiden 2 yaşlı İngilizler 1200 metreye çıkacaklar. Burada arkadaşlar 6. koşuda bir bankomuz var. 8 numaralı Faralina Ferit Yardımcı ile banko. Weiner Weiser yavrusu arkadaşlar. Bu orijinal hakkını vermeleri lazım artık. Ve Maiden'dan çıkacağını düşünüyoruz. Bizim bugünkü bankomuz, yani sürdürek bankomuz 8 numaralı Faralina. 7. koşu şartlı 4, 3 yukarı İngilizler 1200 metreye çıkacaklar. Tabela ayağındayız. Önceliğimiz 1 numaralı Power of Han, Ekürlerden Burak Bektaş ve 8 numaralı Magic Fire. Bu iki tane safkanın arkasından ise 6 numaralı Pamukkale, Menderes Avşar'la ve 7 numaralı Baba Hancı Necmi Altın'la arkadaşlar. Baba Hancı'dan da güzel bir koşu gelecek. Yani sonuçta Baba Hancı aslında birçok kişinin bankosu olacağına inanıyorum ben. Ama çok zor yarış kazanan bir safkan. Ankara'dan geldikten sonra şekil değiştirdi. Bir şekilde çok deneme yaptılar. Ankara, Adana, Kocaeli, Elazığ falan derken safkan şimdi Doğu illerine adapte olmaya çalışıyor. Güzel bir frekans yakaladı son iki tane koşusu. Diyarbakır, Şanlıurfa ve Diyarbakır'da. Yani bugün Diyarbakır'a alışkın olan hangi at var derseniz bana göre Baba Hancı bu işlerinde en fazla Diyarbakır'a adapte olmuş bir safkan. Arkadaşlar 28.2 Necmi Altın özel kendisi çalışmasını da yaptırmış. Safkan hazır konumda, dileyenler bunu alternatif bank olarak da görebilirler. Ama biz 1 ve 8 Power Han ve Magic Fire'la beraber 6 numaralı Pamukkale'nin de çok iyi bir koşu çıkartacağını düşünüyoruz. Ve bu şekilde 7 numaralı Baba Hancı'yı alternatif bank olarak da sizlere hatırlatıyoruz. 8. koşu şartlı 5, 3 yaşlı Araplar 1700 metreye çıkacaklar. 14 tane safkan var. Hemen sıralamamızı verelim arkadaşlar. Önceliğimiz bizim burada Burak Bektaş'ın bindiği 4 numaralı Anatolian. Evet, Anatolian'dan bugün biz güzel bir koşu bekliyoruz. Bu safkanın daha henüz 5.liği yok.
Diyarbakır, Elazığ, Adana tekrar Diyarbakır'a geldi.
Erkek
Adana'da çıktı meydandan. Bakalım nasıl performans gösterecek. Rakipleri 2 numaralı Koşar Zeynel, Ferit Yardımcı, 12 numaralı Medet Bey, Necmi Altın, 13 numaralı Bad Boy, Burhan Sarıdal, 1 numaralı Karapınar Aslanı Mehmet Şakir, 2 numaralı Koşar Zeynel, Ferit Yardımcı ve 8 numaralı Şah Kayra Mehmet Ali Aktürk. Arkadaşlar yeri olanlar için burada bir sürpriz at söyleyeceğim size. Bu atı mutlaka yazabiliyorsanız eğer mutlaka yazmanız lazım. O da yine Diyarbakır pistine aşina diyebileceğimiz
Evet.
Şeşen Sultanı 9 numara.
Magnette.
Dileyenler bu atı da yazsın arkadaşlar. Pişman olmaz. 4, 2, 12, 13, 1, 2, 8 ve 9 diyoruz. Evet, böylece Diyarbakır'la ilgili de tahminlerimizin sonuna geldik arkadaşlar. Bugün Adana bizim premium üyelerimize ait olan radarımızda 7 koşulu programı değerlendirdik Adana'da da. Adana ile ilgili videomuzu izlemek isteyenler premium üyelik alsın lütfen. Herkese yeni yıllar diliyorum. Bol şans olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.